Arkadaşlar merhaba. Genel kollukla ilişkiler dersimizle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Özel güvenlik eğitimleri kapsamında arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz arkadaşlar, birinci sınavdan itibaren en son, yani bu yıl iki bin yirmi üç yılı olarak kabul edersek en son yüz birinci sınava kadar geçmiş sınav sorularını derlediğim kitapçıklar yer alıyor arkadaşlar. Sınav sorularından çalışan arkadaşlar, yani ders konularını tamamlayan arkadaşlar sınav sorularını incelemek isterse hem Erkan Tosun YouTube kanalında soru çözümleri şeklinde, videolar şeklinde var, hem de kitapçık şeklinde Erkan Tosun akademik profilinde yer alıyor arkadaşlar. Google üzerinden Erkan Tosun akademik profil diye aratırsanız orada çıkan profil üzerinde P D F olarak paylaşıyorum kitapçıkları da arkadaşlar. Şimdi dersimize başlayalım. Genel olarak tanımları inceleyecek olursak arkadaşlar, genel kolluk, jandarma, polis, sahil güvenlik görevlerini kapsıyor arkadaşlar. üç tane kolluk kuvvetimiz var genel kollukta. Jandarma, polis, sahil güvenlik. Adli kolluk otuz iki sıfır bir sayılı Emniyet Teşkilatı Kanunu sekiz, dokuz, on ve on ikinci maddeleri, yirmi sekiz sıfır üç sayılı Jandarma Teşkilat Görev ve Yetkileri Kanunu yedinci maddesi, dört yüz seksen beş sayılı Gümrük Müsteşarlığı'nın Teşkilat ve Görevleri Hakkında Kanun Hükmünde Kararnamenin sekizinci maddesi ve yirmi altı doksan iki sayılı Sahil Güvenlik Komutanlığı Kanunu'nun dördüncü maddesinde belirtilen soruşturma işlemini yapan güvenlik görevlilerini kapsar. Adli kolluk arkadaşlar. Adli kolluk arkadaşlar genel kolluk içerisinde oluşturulabilir. Genel kolluk aynı zamanda ayrıca ülkemizde yani idari kolluk ve genel kolluk şeklinde bir ayrım yapılmadığı için kolluk kuvvetlerinde genel kolluk görevlileri ayrı, aynı zamanda adli kolluk görevlileridir diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde görevi de yani savcı talimatıyla, savcılık talimatıyla şey, adli kolluk görevlerini de yürütüyorlar. Kolluk amiri konuyla ilgili yetkili ve görevli olan kolluk biriminin amirini kapsar. Özel güvenlik görevlisi elli bir seksen sekiz sayılı özel güvenlik hizmetlerine dair kanuna göre valiliklerce çalışma izni verilen, yirmi altı dokuz iki bin dört tarihli ve elli iki otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu uygulanmasında kamu görevlisi sayılan ve görev alanlarında yetkili olan özel koruma ve güvenlik hizmetini yerine getirmek amacıyla istihdam edilen kişileri ifade ediyor. Özel güvenlik görevlisi. Genel kolluğun görev alanı, genel kolluk görevli olduğu alan sınırları içerisinde yirmi dört saat süreyle yetkilidir arkadaşlar. Ancak genel kolluk görevlileri görevli bulunduğu mülki sınırlar içinde hizmet branşı, yer, yeri ve zamanına bakılmaksızın bir suçla karşılaştığında suça el koymak, önlemek, sanık ve suç delillerini tespit, muhafaza ve yetkili zabıtaya teslim etmekle görevli ve yetkilidir. Özel güvenlik görevlilerinin görev alanı ise özel güvenlik görevlileri görevli olduğu alan sınırları içerisinde görev süre, görevi süresince yetkilidir. Özel güvenlik görevlileri silahlarını görev alanı dışına çıkaramazlar. İşlenmiş bir suçun Sanığı veya suç işleyeceğinden kuvvetle şüphe edilen kişinin takibi, dışarıdan yapılan saldırılara karşı tedbir alınması, para ve değerli eşya nakli, kişi koruma ve cenaze töreni gibi güzergah ifade eden durumlarda güzergah boyu görev alanı sayılıyor. Özel güvenlik görevlerinin. Görev alanı zorunlu hallerde komisyon, yani özel güvenlik komisyonu kararıyla genişletilebiliyor. Zor kullanma ve yakalama yetkilerinin kullanılmasını gerektiren olaylar en seri vasıtayla yetkili genel kolluğa bildirilir. Yakalanan kişi ve zapt edilen eşya genel kolluğa teslim edilir. Kimlik kartı görev alanı ve görevi süresi içerisinde herkes tarafından görülebilecek şekilde yakaya takılır. Üzerinde kimlik kartı olmayan özel güvenlik görevlileri elli bir seksen sekiz sayılı kanunun yedinci maddesinde sayılan yetkileri kullanamıyor arkadaşlar. Burada önemli unsurlar görevi süresince olması gerekiyor. Görev sınırları dahilinde bir de şey olması gerekiyor arkadaşlar. Yakasında kimlik kartı takılı olması gerekiyor özel güvenliğin. Özel güvenlik görevlilerinin yetkileri elli bir seksen sekiz sayılı kanunun yedinci maddesinde sayılmıştır. Bunlar şu şekilde arkadaşlar. Koruma ve güvenliğini sağladıkları alanlara girmek isteyenler duyarlı kapıdan geçirme, bu kişilerin üstlerinde dedektörle arama, eşyaları X-ray cihazından veya benzeri güvenlik sistemlerinden geçirme, toplantı, konser, spor müsabakası, sahne gösterileri ve benzeri etkinliklerle cenaze ve düğün törenlerinde kimlik sorma, duyarlı kapıdan geçirme, bu kişilerin üstlerine dedektörle aramalı, arama, eşyaları X-ray cihazından veya benzeri güvenlik sistemlerinden geçirme, Ceza Muhakemesi Kanunu doksanıncı maddesine göre yakalama, görev alanında haklarında yakalama emri veya mahkumiyet kararı bulunan kişileri yakalama ve arama, yangın, deprem gibi tabii afet durumlarında ve imdat istenmesi halinde görev alanındaki iş yeri ve konutlara girme, hava meydanı, liman, gar, istasyon ve terminal gibi toplu ulaşım tesislerinde kimlik sorma, duyarlı kapıdan geçirme, bu kişilerin üstlerini dedektörle arama, eşyaları X-ray cihazından veya benzeri güvenlik sistemlerinden geçirme, Genel kolluk kuvvetlerini derhal bildirmek şartıyla aramalar sırasında suç teşkil eden veya delil olabilecek ya da suç teşkil etmemekle birlikte tehlike doğurabilecek eşyaya emanet alma, terk edilmiş ve bulunmuş eşyaya emanet alma, kişinin vücudu veya sağlığı bakımından mevcut bir tehlikeden korunması amacıyla yakalama, olay yerini ve delilleri koruma, bu amaçla Ceza Muhakemesi Kanunu yüz altmış sekizinci maddesine göre yakalama, Türk Medeni Kanunu dokuz yüz seksen birinci maddesine, Borçlar Kanunu elli ikinci maddesine, Türk Ceza Kanunu yirmi dört ve yirmi beşinci maddelerine göre zor kullanma şeklinde arkadaşlar. Özel güvenliğin yetkileri bu şekilde arkadaşlar. Devam edecek olursak genel kolluğun yetkisi olup özel güvenlik görevlerinin yetkili olmadığı görevler. Bunlara bakalım şimdi. Yani özel güvenliğin yetkisi olmayan görevler nelerdir? İfade alma, suç soruşturması yapma, gözaltına alma, parmak izi ve fotoğraf alma, trafiği düzenleme, idari, idari para cezası uygulaması, daha sonra teknik takip ve dinleme yapma, kapalı alanlarda arama yapma, delilleri inceleme, toplama ve tespit etme, kimlik tespit etme, teşhis yapma, istihbari amaçlı bilgi toplama, umuma açık istirahat ve eğlence yerlerinin denetimi şeklinde. Bunları genel kolluk yapıyor arkadaşlar. Özel güvenliğin yetkisi bu kapsamda yok.
Kontrol ve arama faaliyetleri açısından özel güvenlik görevlileri koruma ve güvenliğini sağladıkları alanlara girmek isteyenleri toplantı, konser, spor müsabakası, sahne gösterileri ve benzeri etkinliklerle cenaze ve düğün törenlerinde duyarlı kapıdan geçirme, bu kişilerin üstlerini dedektörle kontrol etme, eşyaları X-ray cihazından veya benzeri güvenlik sistemlerinden geçirme yetkilerine sahiptir. Özel güvenlik görevlileri bu yetkili, bu görevlerini suçları önleme ve caydırma amaçlı olarak yerine getirmektedir. Esas olarak özel güvenlik görevlerini önleme görevlerini yerine getirirken kişileri ve eşyalara elle dokunarak, kişileri sıvazlayarak veya eşyaların içini elle karıştırarak arama ve kontrol yetkileri yoktur arkadaşlar. Yani özel güvenliğin elle üst araması, eşya araması yetkisi yoktur. Bunu teknik cihazlarla yap- yapması gerekiyor arkadaşlar. Bunu bu şekilde açıklayabiliriz. Fakat kamuya açık alanlarda üst araması bir altı iki bin beş tarihli ve yirmi beş sekiz yüz otuz iki sayılı resmi gazetede yayınlanan adli ve önleme aramaları yönetmeliği hükümlerine göre yapılır. Bu alanlarda özel güvenlik görevlerince yapılacak üst araması genel kolluğun gözetim ve denetiminde yapılır. Yani özel güvenliğin elle üst araması yapabilmesi için genel kolluğun denetim ve gözetiminde olması gerekir. Onun gözünün önünde yapması gerekir. Burada kıstas bu. Arama sırasında yakalanan kişiler veya el konulan madde ve cisimler yasal işlemi yapılmak üzere bir tutanakla genel kolluğa teslim edilir. Meydana gelen suçlar bakımından özel güvenlik birimleri ve görevlileri görev alanında bir suçla karşılaştığında suça el koymak, suçun devamını önlemek, sanığın tespit ve yakalama ile olay yerini ve suç delillerini muhafaza ve yetkili genel kolluğa teslim etmekle görevli ve yetkilidir. Bunlar genel kolluğun olaya el koymasından itibaren araştırma ve delil toplama faaliyetlerine genel kolluğun talebi halinde yardımcı olur arkadaşlar özel güvenlik görevlileri. Şimdi genel kolluk ve özel kolluk ilişkileri. Özel kolluktan buradan özel güvenliği kastetmişiz başlık altında. Fakat burada özel güvenliği özel kolluk şeklinde tanımlayamayız arkadaşlar. Burada bu başlığın daha doğru yazımı şu şekildedir. Genel kolluk ve özel güvenlik ilişkileri şeklinde değerlendirirsek daha uygun olacaktır. Özel güvenlik, kamu güvenliğinin tamamlayıcı mahiyette olup suç ve suçlularla mücadelede ortak amaca hizmet eden genel kolluk ve özel güvenlik görevlileri birbirlerinin rakibi değil, birbirine yardımcı olan ve işbirliği içerisinde hareket eden unsurlardır. Bunu şimdi bunu sağlamak için Kaan projesi var uygulamada biliyorsunuz arkadaşlar. Bölümün sonunda ona da değineceğiz. Özel güvenlik uygulamasının yaygınlaşması polisin suç önleme görevini kolaylaştırıp suç ve suçlu ile mücadelede olan asli görevini daha sağlıklı yapmasına yardımcı olacaktır. Özel güvenlik görevli görevi sırasında yürüttüğü işler bakımından genel kollukla etkili bir işbirliği içinde olması suçun önlenmesinde aktif rol oynayarak genel kolluğa yardımcı olmaktadır. Genel kolluk ile özel güvenlik arasında karşılıklı Saygı olmaması, haberleşme eksikliği yani işbirliği koordinasyon eksikliği ilişkileri olumsuz yönde etkiler. Genel kolluk ve özel güvenlik görevlileri arasında sorumluluk alanı içerisinde ortak çalışma yapmak, karşılıklı görüş alışverişinde bulunmak ve ortak çalışma alanlarında görev paylaşımı bu iki sektöre suç önlemede olumlu etkisi olacaktır. Kamu kolluğu suç şüphesi üzerine şartları da varsa özel güvenlik görevlilerini arayabilir. Yani genel kolluk eğer bir suç şüphesi de varsa, şartları da oluşmuşsa özel güvenlik görevlilerini arayabiliyor. Zor kullanma ve yakalama yetkilerini kullanan özel güvenlik görevlisi durumu derhal genel kolluğa bildirir. Özel güvenlik görevlisi görev alanında işlenmiş ve işlenmekte olan suçları derhal genel kolluğa bildirmek zorundadır. Genel kolluk ile özel güvenlik suçun önlenmesinde ve suçlunun yakalanmasında koordineli çalışması gerekir arkadaşlar. Şimdi özel güvenlik görevlileri görev alanı ve süresi içerisinde haklarında yakalama, tutuklama veya mahkumiyet kararı bulunan kişileri yakalar, genel kolluğa teslim eder. Genel kolluğun özel güvenlik görevlilerinin görev alanı içerisinde müdahalesi. Buna bakalım şimdi. Özel güvenlik görevlilerinin sorumluluk alanları Özel Güvenlik Komisyonu tarafından belirlenmektedir bilindiği gibi. Gerektiğinde Özel Güvenlik Komisyonu özel güvenliğin sorumluluk alanını daraltmak ve genişletmekte yetkilidir. Özel güvenlik görevlilerinin görev yaptığı alanlar aslında genel kolluğun da görev alanıdır. Çünkü genel kolluk kamunun güvenliğini sağladığı için özel güvenliğin görev yaptığı yerde kamunun kapsamında olduğu için tabii ki genel kolluk da sorumludur orada. Yani özel güvenlik görevlilerinin görev yaptığı alanlar bir bakıma genel kolluğun da görev alanıdır. Özel güvenlik, genel kolluğun görev ve sorumluluk alanı içerisinde Özel Güvenlik Komisyonu tarafından kendilerine verilmiş bulunan ve sınırları belirlenmiş alanda genel kolluk kuvvetlerine yardımcı bir unsur olarak görev yapar. Özel kolluk olur, olarak değil de genel kolluk hizmetlerinin tamamlayıcı mahiyettedir özel güvenlik. Genel kolluk görevleri zaten kendi sorumluluk alanı içerisinde bulunan özel güvenlik görevlerinin görev alanı içerisinde özel güvenlik görevlerinin imkanlarıyla önlenmesi mümkün görülmeyen olayların çıkması ihtimali, özel güvenlik görevlerinin kolluktan yardım istemesi, bir suç veya suçlu soruşturması yapılması veya adli amaçlı suçluyu yakalamak ve suç delillerini ele geçirmek için faaliyette bulunmaya yetkili ve görevlidir. Bu amaçlar için gelen genel kolluk kuvvetlerine özel güvenlik görevlerini engelleme veya görev alanlarının içerisine almama gibi bir yetkileri yoktur arkadaşlar. Bilakis bu tür görevleri ifa için genel gelen genel kolluk görevlilerine özel güvenlik görevlileri yardım etmek zorundadır. Tabii bu resmi bir görev olması gerekiyor. Sivil olarak dolaşmaya gelenleri kastetmiyoruz arkadaşlar, genel kolluktan kasıt. Yani görev amaçlı gelenlere.
Bu gibi durumlarda özel güvenlik görevlileri genel kolluğun emrine girer. Özel güvenlik görevlisi önleyici kolluk hizmetleri bakımından mülki amire bağlı mıdır? Evet, bağlıdır. İl sınırları içinde kamu güvenliğinin sağlanması amacıyla ihtiyaç duyulduğunda özel güvenlik birimi ve özel güvenlik personeline mülki amir ve genel kolluk amiri ile amiri göreviyle ilgili emir verdiğinde kanuna uygun emirleri derhal yerine getirmesi gerekir özel güvenliğin. Özel güvenlik görevlilerince korunan yerlere polisin silahla girmesi. Polis vazife ve salahiyet kanunu ek madde dört şöyle der. Polis görevli bulunduğu mülki sınırlar içinde hizmet branşı, yeri ve zamanına bakılmaksızın bir suçla karşılaştığında suça el koymak, önlemek, sanık ve suç delillerini tespit, muhafaza ve yetkili zabıtaya teslim etmekle görevli ve yetkilidir der. Bu, bu hükmü ile polis polise görev ve yetki verilmiştir bu hüküm çerçevesinde. Belirtilen mevzuat hükümleri de göz önüne alındığında umumun istifadesine açık olan yerlere girişte polisin silahını teslim etme zorunluluğu bulunmamaktadır arkadaşlar. Şimdi son konumuza bakalım arkadaşlar. Genel Kolluk Özel Güvenlik İşbirliği ve Entegrasyon yani Kaan projesi var arkadaşlar. Öncelikli olarak yirmi beş Mart iki bin on dokuz tarihinde İstanbul ilinde ve akabinde diğer illerimizde faaliyete geçirilmiştir bu Kaan projesi. Türkiye benim ülkem, Türkiye için ben de varım, hazırım sloganı ile Kaan uygulamasında kamu güvenliğini tamamlayıcı mahiyette görev yapan özel güvenlik görev, görev yaptıkları kamu hastaneleri, eğitim kurumları, havalimanları, alışveriş merkezleri, park ve bahçeler ile toplu taşıma istasyonları ve güzergahları ile diğer uygun görülen yerlerde amacına uygun etkin, verimli, denetlenebilir, sürdürülebilir ve ölçülebilir güvenlik hizmetinin sunulması, özel güvenlik görevlerine aidiyet duygularının geliştirilmesi, özel güvenlik ve genel kolluk görevlerinin etkin işbirliği ve koordinasyonu ile olay meydana gelmeden suçun önlenmesi, meydana gelen olaylarda ise en seri şekilde genel kolluğa bildirilmesi amaçlanmıştır. Bu kapsamda geliştirilmiştir bu Kaan projesi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bölüm buraya kadar. Teşekkürler.